Yatırımda deneyimin adresi Gedik Yatırım sunar.
Fred için şunu söyleyeyim. Burada çok doğru bir nokta. Şimdi Fenerbahçe şampiyon oldu diyelim ki Galatasaray şu anda çok iyi götürüyor yarışı. Şampiyon olduğu zaman işte ilk oyuncu çok kritikti diyeceğiz. İşte Dzeko'nun golleri çok kritikti. Tadic'in asistleri çok kritikti. Ferdi'nin işte kendisini geliştirmesi çok kritikti. Ama daha önce söylemiştim ya bunu. 2023-2024 Fenerbahçe'sinin takımını yapan Fred oldu.
%100 abi.
Fred yani bu yani takım yaptı.
Ve gösterdi bir de hani sadece subjektif bir fikir değil. Hadi ben siz de yapın. Yok 5 maçta 3 mağlubiyet var.
Ya. Bunun benzeri Galatasaray için söylemiştim geçen sezonki Galatasaray.
5 maç 1 galibiyet 1 beraberlik. Fred'siz.
Fred'le de 16'da 16 bu arada.
Yani.
Yani <laughs> girdi, yani oyuna sonradan girmesi, evet, gizli seri var.
Sen onu demiştin gizli seri.
Yani bir de Fred'li Fenerbahçe serisi var. O da 16'da 16 yaptı. Avrupa Ligi dahil, bütün resmi maçlar dahil. Geçen sezon Galatasaray için söylemiştim bunu. Torreira takım yaptı. Icardi şampiyon yaptı. Ama en başta senin güçlü bir takım olman lazım. Sonra ne final aksiyona gitmen lazım.
Tabii.
O takımı da Fred yaptı yani bu sezonki Fenerbahçe'yi. Çok önemli bir oyuncu.
Kesinlikle öyle. Yani çok çok net domine. Hatta şöyle söyleyeyim. Ya 3 kere kırılma anı var. Bütün kırılma anları Beşiktaş'ın lehine. Yani kırılma anından kastım şu.
Hı hı.
Havayı değiştirecek, momentumu bir takım lehine çevirecek olaylar. Birincisi yani oyunun gidişatına aykırı bir penaltı. Penaltı golü 1-1 oldu yani. 1-0 oynamak bambaşka bir şey. 1-1'e dönüş. Bir de ev sahibinin 1-1'e dönüş yapması başka bir şey. Ya Fenerbahçe bir set o. Beşiktaş bunu değerlendiremedi. Fenerbahçe bunu savuşturmayı başardı. Bir de bu kırmızı kart olayı oldu. Geri döndü. O da yani normalde kırmızı kart bir ateşler zaten takımda bir yükseldi.
Hı hı.
Bir de adam sahada kaldı yani. 10 kişi oynayacak enerjiyi kavuşup 11 kişi oynadı. Ama onu da sündürüp tekrar kendi lehine çevirmeyi başardı. Bir de ne olursa olsun abi bir takım penaltı kazanıp kaçırıyorsa 2-1 iken falan bir eller ayaklar titrer ne oluyor falan diye.
Hı hı.
Ya uzatmaları komple domine etti Fenerbahçe, şey oldu artık yani. Amatör kümeye döndü. Mert alıyor topu şey nasıl biliyor musun? FIFA'da 5 yersin artık hani bütün konsantrasyon yitirsin, kaleciden topu çıkarırken kaptırırsın, vurursun, kaptırırsın, basit bir şey varsa onun gibi yani.
Evet. Ya da kaleciyle kendi kalene atarsın, son oyundan çıkarsın. Yeter be kardeşim diye.
Aynen böyle rage quit noktası gibi.
<laughs>
Abi şeyi göremiyorduk ya. Top Mert'e geliyor. Hani pozisyon tekrarı oluyor. O sırada Fenerbahçe bir daha pozisyona giriyor falan. Hani ya saçmalık yani futbol için olmaması gereken düzeyde yenilenen bir atak dönemi geçirdik ve 2-1 ve penaltı kaçırmışsın.
Evet.
Normalde onu baskıyı Beşiktaş'ın kurması lazım. Yerleşmesi lazım, tedirgin etmesi lazım falan, hani bir ha hu bir oradan orta bir oradan orta, hani çok böyle organize ataktan da bahsetmiyorum burada.
Beşiktaş, ben sana söyleyeyim mi sana?
Düz yerleşip ya bir şeyler yapmak.
Beşiktaş hiç pasla orta sahaya geçemedi.
Pasla. Yani bir iki kere uzun vurdu. Bir kere Oxlade çıkayım derken faul yapıldı. Dribbling yaptı bir tane pozisyonda. Bak aklımda kalıyor. Normalde bir orta saha geçmesi akılda kalır mı?
Evet.
Akılda kalıyor yani. Penaltı pozisyonunda şey zaten kendisi kaptırdı topu Fenerbahçe. Yani önde baskıyla Beşiktaş kazandı. Sonrasında penaltı noktasına gitti. Bu arada gerçekten yani Samet şu anki Fenerbahçe'nin benden alternatif stoper de olmaz demek için daha bariz bir aksiyon olamaz. Yani bu kadar iş seni zorlayamayan bir rakip var karşında. Bir kere zaten ceza sahasında rakiple karşı karşıya kalıyorsun. Çalım bile yok. Topu çekmek var yani. Cenk çalım bile değil. Yani topu geriye çekiyor. Orada bile savruk hamle yapıyorsun yani. Bu yani çok önemli bir mesaj oldu Fenerbahçe'ye.
Bir de abi çok bak çok dominant bir maç diyoruz ama bak ne olursa olsun dakika 60'a 1-1 girdin mi senin yüzünden? Ya Bailey orada çayda çıra oynamasa, gerçi o ikinci miydi?
Evet.
Birinci Szymański'ye daldı.
İkisi de saçma.
Yani ikisi de saçma sapan yani oyun içinde kabul edilebilir penaltı olur, anladın mı? Hani yapmak zorunda kalırsın. Ya yapacak bir şey yok ama asla zorunda olmadım ve asla da sana tehdit yaratmayacak. Çünkü Szymański topu dışarı doğru alıyor. Oradan bir şey çıkma olasılığı zor. Sadece kapatsam bile yeterli olacak bir şey.
Hı hı.
Yani ve bodoslama penaltı yani hani böyle arada derede değil yani bodoslama penaltı için bayağı kaleciyle karşı karşıya falan olması lazım.
Evet.
Değmesi lazım yani. Yani can havliyle olması lazım.
Evet.
Bu can havlilik bir şey değil. Bailey iki tane penaltı yaptı abi. Ve maç 2-1'e de penaltıyla geldi. Şimdi doğal olarak Samet'in yaptığının bedeli olabilirdi. 60'a değil de mesela 70-75'e kadar 1-1 devam etse bir anda şey olur.
Futbol böyle bir şey zaten.
Bir fırsat yaratabilirdi. Yani başka bir yere gidebilirdi. O yüzden önemsiz değil yani. Yani ne olacak 3-1 biz 5 tane kaçırdık diyorsun. Ben hakkını teslim ederek söylüyorum. Ama Samet'in hatası o kadar hafif bir hata değil.
Tabii.
Ya bir de 1 olur, 2 olur, 3 olur. Bütün kritik maçlarda olur mu ya? Bir maçı mesela Samet baştan aşağı çok iyi oynuyor.
Ya bir...
Helal olsun.
Hı.
Çok iyi katkı verdi dediğim büyük maç var mı?
Yok.
Fenerbahçe'de yok en azından.
Ya fena, fena oynamadı dediğim bir seviye maçları var. Fena oynamadı, idare etti durumu. Hani yoksa bir maça damga vurduğu bir stoper performansı yok. Bir de çünkü şu yüzden altını çiziyoruz. Ya Beşiktaş için şimdi Beşiktaş bölümünde geçeceğiz. Bahsedeceğiz yani durumun kötülüğünden. Orta sahaya geçememesinden bahsediyoruz. Zaten orada alıyorsun dönen topları. Ya bir tane stoperlik işin kalıyor yani. Bir tane işin var ya. Cenk'in karşısında tam olarak öyle yani.
You had one job diye bir şey var ya.
Cenk'in karşısında duracaksın.
Bir tane işim var kardeşim.
Hamle yapmadan duracaksın.
Penaltı yapma ya.
Zaten kötü şuta zorlayacaksın. Bu kadar. Ya bu kadar üstüne gelemeyen bir rakibe karşı bu hamleyi yapıyorsan, bir de bir de o hatayı yapıyorsan ben de şunu sorarım kendime. Diyelim ki liste yazıldı. Diğer listeye bir tane stoper eklemesi lazım Fenerbahçe'nin. Bir stoper almadı. Samet'i yazdın. Aston Villa'ya karşı oynuyorsun.
O zaman ben nasıl güveneceğim yani sana?
Yani Oli Watkins ne yapacak?
Gerçekten üzerine gelecek bir rakibe karşı ben nasıl güveneceğim sana?
Diaby'ye karşı ne yapacak?
Evet. O yüzden bu mesajı alması gerekir.
Ne yapacak? Eletir yani. Eletirse düz eletir.
Bu mesajı alması gerekir Fenerbahçe. Gerçekten stopere bence iki takviye lazım. Hem BK yerine ana stoper alternatif de lazım gibi gözüküyor.
Zor. Vallahi ben de katılıyorum. Ya bu kadar iyi bir yapının, yani şimdi Fred Szymanski, ben İsmail Yüksek diyeceğim yine. Yani Crespo geçici süre olduğunu düşünüyorum.
Öyle zaten geri alır ya.
Bu yapı, işte Tadic'in buna eklemlenmesi, İrfan'ın eklemlenmesi, Dzeko'nun oyun içi katkısı ve her zaman doğru yer düşüyor ama yani Ferdi bir başka hücum oyuncusu, Ferdi savunma oyuncusu değil zaten, bir hücum oyuncusu. Yani toplam böyle bir paketim var. Her an ama maçı yakabilecek bir stoperle oynuyorsun. Olmaz yani, mantıklı değil.
Evet.
Livakovic'i sadece penaltılarda falan görüyoruz adamı. Yani öyle bir şeye dönüştü.
Evet.
Olmaz yani, mantıklı bir noktada değil.
Derbi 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 derbi.